Çok değerli arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Şimdi videolarımıza biraz ara vermiştik. Ara vermek zorunda kalmıştık. Daha önce bir trafik kazası geçirdik. Ee, geçtiğimiz günlerde. Şükür iyiyiz. Onun için arayan, soran, e, halimizi hatırımızı arayıp soran tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi bu sene arı satışımız bitti. Yani çok yoğun bir arı, arı satışı oldu. Ana arı satışımız oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Artık arılığımızda strafor kovana dönüş yaptım. Nedeni de şu: önümüzdeki bahar için, ilkbahar için nasip olursa ana arı ve arı satışımız daha yoğun olacak. Normal kovanlarımız da var katlı, bal ürettiğimiz. Fazla bal işine girmiyoruz. Burada ana arı üretim kovanlarımız var. Şu şekilde. Şimdi şurada bahsetmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Bu sene gerçekten çok yoğun bir sipariş aldım. Hem ana arı hem arı siparişi. Özellikle yüz arımızın, yüz kovan arımızın elli tanesini sattık. Bir elli tane kalmıştı. Onlarla bölme yaptık. Şu anda bunların hepsi bölme arı arkadaşlar. Üçer, dörder, beşer çıtarlar. Bunlar zaten altı çıtalık bu strafor kovanlarımız. Şimdi nasip olursa bunlarla ana arılarımızı yetiştireceğiz. Kışa gireceğiz. İlkbaharda bunların satışını yapacağız. Karniol Hoffman hattı ve Belfax hattı var arkadaşlar. Özellikle. Şimdi kısa bir video çekelim dedik. Hem bilgilendirme amaçlı. İşte daha önce videoları çekemediydik. Bir ara verdik onu bahsetmek için. Hem şurada bir ana arı kutumuz var. Onun bir kontrolünü yapalım beraber. Şöyle Karniol Hoffman hattı. Bir arımız. Bu körük özellikle kovanların üstüne koymuyoruz arkadaşlar. Strafor olduğu için yanıyor. Erime yapıyor yani. Şimdi arımızın durumuna bir bakalım. Bal durumuna. Yavru durumuna.
Yan tarafa koyayım. Şimdi normalde bu arımız sakin arkadaşlar. Ancak yan tarafta tarım ilaçları atılıyor. Tarım ilaçları atıldığı zaman arımız sinirli oluyor. O yüzden her ihtimale karşı biz de maske kullanıyoruz ve körük yakıyoruz. Maşallah arımız ne yapmış arkadaşlar. Karniyol Hoffman attı arkadaşlar arımız. Yukarısı kemer balı, aşağısı yavru. Şimdi ben sizlere şeyi göstereceğim arkadaşlar. Anarıyı göstereceğim. Ana arının bir durumunu görelim. Bu bu senenin ana arısı. Yetiştirdiğim bu bölgedeki ana arı. Maşallah. Yavru durumunu görüyorsunuz. Arımızda. Yukarısı kemer balı, alt tarafı yavru. Evet arkadaşlar, ana arımız burada. Karniyol Hoffman hatta. Görüyorsunuz burayı komple temizlemiş. Yavru alan oluşturmuş. Şimdi buraya yavrusunu atacak. Geziyor anarımız. Karniyol Hoffman hatta. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya bir yalancı meme yapmış. Şunu bozayım. Anarıyı yumurta teşvik amaçlı. Şimdi dediğim gibi arıların saldırma nedenleri çok arkadaşlar. Normalde ırk olarak bizim arımız sakin bir ırk. Sokmuyor. Ama tabi yan tarafta ilaç atarlar. Veya kovanda bir rahatsızlık verilir. Kapatalım arkadaşlar. Veya bir şey olur. Ee, ana arı olmaz kovanda. O şekilde arılar saldırabilir. Şimdi şunu bahsedeyim. Aralığımda tabi anaslı arılar var. Aralarında. Şimdi onların düzenini sağlıyoruz. Dediğim gibi damızlık arılarımdan üreterek Karniyol Hoffman hattı ve Belfax ırkıyla çalışıyoruz. Şimdi önümüzdeki sene siparişlerine nasip olursa arıların, arıların durumuna göre Eylül'den sonra almaya başlayacağız. Çünkü arkadaşlar liste oluşturacağız. O listeye göre ilk kim sipariş verirse ondan sonra işte sıralamaya göre arılarımızın dağıtımı yapacağız. Bu sene çok yoğunluk olduğu için satışımızı yaptık şükür. Ama e, göndereceğiz deyip de gönderemediğimiz arkadaşlar da oldu. Şu şekilde oldu. E, tarih verdik. Şu tarihte göndeririz arıyı dedik.
Arısını teslim edemedik ama ana arı teslim ettik. Çünkü arkadaşlar çok yoğun, tek başımayım, yetişemiyorum ve burada görüyorsunuz. Yani şurada zaten doldurabildiğimiz kutu durumu da belli. O yüzden yani biraz da anlayışlı olmanızı istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar. Rabbim nice bayramlara eriştirmesini nasip ediyorum. Takipte kalın arkadaşlar.